Muhterem vatandaşlar, beni belediye başkanı seçtiğiniz için pişman olmayacaksınız. Burayı cennet yapacağım. Muhalif adayı avukat Burhan'ı seçmemekle en büyük sevabı işlediniz. Ne diyordu? Kasabamızı turizmle kalkındıracakmış. Turizm ne demek? Turizm, elin cıbıl cıbıldak yavrularını evimize sokmak demek. Turizm, ahlaksızlık demek. Turizm, alafranga kenef demek. Biz alafranga kenef istemiyoruz. Önce manevi kalkınma istiyoruz arkadaşlar. Kalkınacağız ve de hep birlikte kalkınacağız arkadaşlar.